Herkese yeni bir köy videosundan selamlar dostlarım. Ben Sefa, bugünkü videoma hoş geldiniz. Bugün güzel köpeğimiz, Alabay ırkı köpeğimiz Poyraz'la şöyle biraz gezintiye çıktık arkadaşlar. Burası bizim köyümüzün bahçesi, avlumuz. Şuradan birazdan çıkacağız. Poyraz'ı biraz gezdireceğim. Bu sırada biraz da sohbet edeceğiz. Güzel bir yağmur yağdı arkadaşlar dün geceden beri. Muazzam yağmur yağdı. Ekinlerimiz falan gayet şu anda güzel gidiyor her şey. Babamın dediği bu sene bayağı başarılı bir yıl yağış açısından. Bir de arkadaşlar buralar eskiden güzeldi. Fakat şuradan şu şekilde doğalgaz borusu gitti ve buralar hep çamur oldu tekrar. Tekrar uğraşacağız buraları düzeltmek için. Poyraz kardeşle buralarda geziyoruz. Arkadaşlar köpeğimizi çekerken bir taraftan da sizlere şunu bahsedeceğim. Şöyle yakından da göstereyim. Poyraz. Poyraz çok büyüdü arkadaşlar. Şimdi muhabbet kuşlarında yazın üretim olur mu olmaz mı? Onunla ilgili büyük bir tartışma var. Onu değineceğiz birazdan arkadaşlar inşallah. Şuraya bir geçelim. Evet, şöyle çamuru atladık. Gel. Poyraz. Poyraz gel. Aferin sana, gel. Seni davar köpeği yapacağım. Gel. Poyraz gel. Arkadaşlar ciddi derecede araştırmacı. Şöyle davarların yanına gidelim. Gel. Gel. Orada bir şeye dikildi bayağı bir. Bir koku alıyor herhalde. Dostlar, muhabbet kuşlarında yazın üretim yapılır mı? Yapılır. Yani farz misal cepheniz kuzeydedir. Serindir. Alt katlardadır. Yani cepheye bağlıdır bu işler tamamen. Eğer ısı ve nem oranınız normalse yapılır. Ama yok, ısı dereceleri yüksekse bu sefer bakteriyel enfeksiyonlar artar ve hastalıklardan baş gelemezsiniz. Yani ideal ısı bence maksimum 24, 22 de olabilir, 20 de olabilir, 18 de olabilir. Ama yazın bu dengeyi korumanız lazım. Onu söyleyeyim size. Şimdi şurada bir köpek geliyor. Kavga ederler diye tutacağım. Tekrar videoyu durduracağım. Belki onun alanıdır. Çünkü köpekler alanlarını korur. Ha, bu bir alabay. Şu an dikiliyor mesela. Pıstı orada. Belki yani bir yaralanma falan olsun istemiyorum. Selamünaleyküm. Poyraz'ı bir bizim köpeği koyunlarla tanıştırayım dedim ben.
Tamam şeyi bilmez yutar. Bizler hocam.
Evet, ilk tanışmalar başka bir köpekle.
Geçen sene bunlar 12. ayın şeyi. Yani bunlar 7-8 aylık bir şey. Ama kalınlaşmadı bu la.
Güzel bir kangal ama. Ya tabii biraz atasından kaynaklı işte.
Ha, kalınlaşmadı bu.
Ataları ince olunca.
Öbürü kalınlaştı, bu kalınlaşmadı.
Evet, şu anda
Koyun diyor ölür ölür.
barışçıl bir şekilde birbirlerine yaklaşıyorlar. Koklaşıyor. İlk başta bir sertlik oldu. Evet, diğer köpek de güzel bir Anadolu çoban köpeği arkadaşlar. Evet, koyunlar da burada. Köyde hayat var aslında.
Yok la hayatı bat.
<laughs> Niye öyle diyorsun amca ya? <laughs>
Amcam yaş genç olsa olur. Yaş geçti.
İşte gençleri dışarıda yaşayana göre köyde hayat var.
Ha.
Buraya geliyorum böyle bir 3-5 gün, o zaman hayat var. Ama buranın yerlisi olunca biri aldı götürüyor bak davar.
Hayır gel geçmek için olur. Onlar gider gayrı. Doydum mu eve gider.
Aferin oğlum sana. Kavgacı olma.
Hadi amcam görüşürüz. Bunlar gider.
Gel.
Bunları götüreyim de koyayım.
Amca görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Güzel bir köpek ama cüssü olarak kesinlikle tartışılmaz yani. Yani birisi yaşında, birisi henüz 5 aylık.
Yani Poyraz çok rahat. Diğer köpek biraz daha kendi alanı olmasından kaynaklı biraz daha böyle aslında aktif olması lazım. Ama tedirgin bakın. Poyraz ona yürüyor. O kuyruğunu indiriyor. Aşağı gidiyor. Yani geri adım atan bu oldu tabii ki. Poyraz'ın çünkü bir karakteri var arkadaşlar. Bunu kendi köpeğim olduğu için değil. Bakın hala zorluyor şartları. Burası onun alanı da değil. Yani biz şu anda evden bayağı bir dışarı çıktık. Ama Poyraz'ın karakteristik özellikleri burada gösterdi ne olduğunu. Yani bir kere tartışılmaz arkadaşlar cüsse vesaire. Durum bundan ibaret. İlk köpek tanışmamız bu şekilde oldu. Bir de sözümüzü dinlese. Şşt, gel. Heh, aferin sana. Aferin sana oğlum. Evet, biraz daha şöyle ilerleri doğru gidelim bakalım. Evet dostlar, şimdi burada da kapı köpekleri var. Şöyle biraz yaklaştıracağım. Bir tane şu ileride var. Bir tane de şu ileride var. Bunlar şimdi tabii ki meydancı oldukları için alanlarına başka bir köpek geldiğinden dolayı havlamalar başladı. Bu köpek de hala burada. Onun da burası zaten evi. Az önceki konuştuğumuz amca, Cemal amca. O da burada. Ama Poyraz çok da iplemiyor. Evet, sağdan soldan köpekler havlıyor tabii ki. Bak şimdi onun meydanı olduğu için. Bir de enik arkadaşlar. Yani birisi yaşında köpek, birisi enik daha yavru. İlk defa bir köpekle tanışıyor bu arada. Onu da söyleyeyim. Oğlum gel. Şöyle şuradan gidelim. Şurada da şarkıcı sığırcıklar var arkadaşlar. Sabah duşlarını almışlar.
Evet. İkinci köpeği de gördü. Oo, burada baya bir kardeş var yani. Ama şunla ekip oldular sayılır. <laughs> Tanıştılar bayağı bir, yani koklaşıyorlar falan. Bunda bir sıkıntı yaşayacağını sanmıyorum. Biraz daha böyle oyun arıyor bizimki. Evet, şu an bakın arkadaşlar gördü ve dikildi. Evet. Bakın arkadaşlar şimdi şu köpek geri geri adımlar atmaya başlayacak bakın. Bakın yavaş yavaş geri geri adımlar atılıyor. Kuyruk sallamalar başladı. Az önce havlayan ekip şu an gitti. Biz de yaklaşalım bakalım. Evet. Biraz daha geri adımlar başladı. Yalnız Poyraz tehlikeli sulara gidiyorsun. Ama geri adımı attı. Poyraz gel. Gel. Oğlum sözümü dinle. Gel deyince gel lan. Sana biz bir dişi mi alsak? Ne yapsak acaba? Buradan Arif Adnan Akdemir'e sesleniyorum. Acaba bir dişi almalı mıyız? Arif Bey, bizi izliyorsanız bunlar da yine de ne kadar yakınlaşsalar da biraz şeyler. Poyraz oyun peşinde şu an hala. Evet, şu tarafa doğru biraz gidelim bakalım. Evet dostlar, eve dönüş başladı. Çok fazla ileriye gitmek istemiyorum çünkü insanlar geçiyor. Tedirgin oluyorlar. Köpeğimizle bir gün geçirdik. Daha fazla ileriye gitmedim çünkü insanlar suya falan gidiyor ve insanlara biraz düşüyor. Bu sebeple videoyu da alamadım tabii insanlar olduğu için köylü. Belki bizi kınarlar. Biz de öyle derler hani yadırgama olayını. O yüzden arkadaşlar eve dönüşü başlattık. Hayvanımızı bu şekilde inşallah köye geldikçe gezdireceğiz. Benim sizlerden ricam bu tür videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bu köpek büyüdükçe daha güzel videolar olacağına inanıyorum. Desteğinizi esirgemeyin arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.